Sultanım beni neyle itham ediyorsunuz? Bunun benimle ne alakası var?
Başka ne olabilir ki? Sakın canına kıymış olduğunu söylemeyin. Maksadınız bu değil mi? Herkesi buna inandıracaksınız.
Yeter artık. Karşınızda bir cariye yok. Validemle nasıl böyle konuşabilirsiniz?
Sen dairene dön Mihrimah.
Siz bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz.
Mihrimah.
Daha dün gibi hatırlıyorum valideme neler yaptığınızı. Dua edin ki validem susmamı istedi. Yoksa bunun hesabını hünkârımıza veremezdiniz.
Mihrimah sakin ol ve dairene git. Hemen!
Hayır validem, hiçbir yere gitmiyorum. Artık bu kadar da fazla. Kimse size böyle çirkin bir ithamda bulunamaz.
Sultanım.
Ne oluyor? Hatice!
Hatice'm, benim güzel kardeşim. Şükürler olsun sağ salim döndün.
Hünkâr.
Buradayım. Buradayım, yanındayım kardeşim. Söyle, nasıl oldu bu? Kim yaptı bunu sana?
Nerede? O yılan.
Kim? Söyle kim?
Hürrem. Nerede? Ne demek bu Hatice? Hürrem'le ne alakası var bunun? Bana bu zulmü reva gören o çünkü.
Hayır. Validem böyle bir şey asla yapmaz.
Sen ne dediğinin farkında mısın Hatice? Hürrem benim 5 evladımın anası.
Hünkârım. Allah şahidim olsun. Ben doğruyu söylüyorum. Sizinle görüştük. Sonra altın yolda karşılaştık onunla. Delirmiş gibiydi. Hakaret etti bana. Üzerime saldırdı. Vurdu bana. Defalarca vurdu. Kendimden geçmişim. Uyandığımda bir ormanda buldum kendimi. Öldü sanıp atmışlar belli. Şükürler olsun buraya kadar gelebildim.
Senin cariyen yok muydu yanında? Hatice'nin cariyesi nerede? Elbet şahit olmuştur her şeye.
Hünkârım ortalıkta yok. Kayıp. Öldürmüşlerdir kesin. Hatice, bunlar ağır ithamlar. Emin misin Hürrem'in yaptığını? Bana saldırdı diyorum size. Gözümün içine baka baka vurdu bana. Halimi görmüyor musunuz? Öldürecekti beni.
Hünkârım. Hünkârım. Sakın inanmayın. Validem öyle bir şey yapmadı. Hepsi iftira. Hünkârım.